Aa, uyanmış Kuzey bizi bekliyor.
O Kuzey onun gözüne batabilir.
Dur, götürmüyor, bir yere takılmasın şimdi, bakamazlar.
Ya, ya bunu uygun bir yere takmaya geldim.
Gel.
Bu burada güzel görünmüyor.
Evet.
Su, su, suyun üzerine gelebilirdi.
Ha, evdeyken mi? <laughs> Hoş geldiniz.
Merhaba.
Oyuncak yaptım onu.
Civcivim.
O şunu oyuncak
Gel.
Civcivim benim.
yaptım. Oyuncak yaptım bunu.
Güzel civcivim.
Bak, baksana şu şunu oyuncak yaptım, bu bir siyah.
Kuzey. Bak abisi. Abisi.
Bak sana geliyor bak.
Bak senin için uyanmış biliyor musun bak.
Çok heyecanlandı.
Oo.
Kuzey gelecek diye uyuyamadı hiç.
Hadi orada oyun oynayalım mı?
Hadi.
Oynayalım.
Seni bekliyor oyun oynamak için.
Bana ver de bu batabilir. Ben bunu ya.
Topunu hazırladı. Topunu koydu oraya Kuzeyciğim.
Ay.
Hadi oyn oynayalım.
Çoraplarını çıkarabilirsin.
Çıkar çoraplarını.
Çoraplarını çıkar.
Hadi hadi oyun oynayalım.
Hadi oyun oynayın. <laughs>
Ay, ay, aa, o, o halıdayken o, o
Oh.
Merhaba Serap.
çoraplarımızı çıkardık.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ne haber?
Halıdayken çoraplarımızı
Kardeş senden.
Benden de.
çıkardık.
Hoş
Bakayım civcivime.
Halıdayken çoraplarımızı çıkarıyoruz.
geldin.
Civcivim.
O,
Kuzey seni gördüğüne
Sen
Kuzey öpecek misin?
ne kadar sevindi.
Kuzey öpecek misin Dora'yı?
civcivim.
evet hadi.
Civcivim benim.
Ay, onun oyuncağı mı bu ya?
Öpecek misin?
Hadi öp kardeşini.
Hadi, hadi hadi burada oynayalım mı?
Ha, öpmeyecekmiş. Hadi oynayın.
Ah, bir de öteki yanakta. Ah, o da seni öptü. O da seni öptü Kuzey.
<laughs> Çok mutlu oldum.
Ay güler bir de.
Hadi burada oynayalım mı?
Hadi oynayın. O da çıkarsın altını.
Bakayım.
Ben şunu çıkarayım ya.
Güleç.
Gel çıkar.
Güzellik misin sen?
Kuzey bir oynasın. Ha, o da soyunsun da ondan sonra.
Sen güzellik misin?
Ay.
<laughs>
Hadi bakalım pehlivanlar.
Hayırdır, şov mu yapacaksın?
Şey neydi? Kırkpınar güreşleri. Hadi bakalım.
Hadi, hadi Dora. Hadi top at.
Kuzey abi yakala bakayım.
Kuzey, Dora'ya top at. Bak o da sana atar.
Hadi arabana at hadi.
Kuzey şaşkın bak nasıl gülüyor sana.
Hadi bana atsana.
Şaşırdı. Çok sevindi.
Kuzey o da anlamıyor biliyor musun?
Baksana şaşırdı.
Ay ne var? Biz geldik.
Tatsana bana atsana.
<laughs>
Hadi.
O da konuşamıyor ya Kuzeyciğim.
Sen at onu, o da oynar.
Ha.
Kuzey sana nasıl bakıyor bakar mısın ya?
O şimdi seni özlemiş de sana bakıyor. Çocukları sever ama bunlar bilirler çocukları.
Ne yapıyorsun sen? Bunun içinde oynayabiliriz oğlum.
Sen çok Thomas olmuş bu be.
Bunun içinde oynayalım mı?
Bu Thomas olmuş.
Tabii.
Kuzeyciğim o taşımaz.
Ama seni taşımayabilir.
Oh canım benim. Güzelim.
Dora'yı da zor taşıyor zaten.
Tanem. Heh.
Sen büyüdün ya artık.
Gel şurada oynayalım. Kuzey.
Ay. Ha, bu nereden çıktı?
Bebekken senin de vardı Kuzey.
Hadi.
Heh.
Sıcak mı?
Dur, dur geliyor şimdi senin yanına galiba.
Geliyor Kuzey yanına.
Şimdi seni tanımaya çalışıyor Kuzey.
Sana bakıyor.
Seni tanımaya çalışıyor, inceliyor seni.
Hemen balonu alayım geleyim balonu. Hadi o telefonla, hadi onunla telefonuyla oynayalım mı?
Tabii oynayalım. Ama alabiliyor musun? Dur ben alayım.
Aa, bir birazcık yüksek mi?
Biraz yüksek düşebilir.
Allah'ım.
Ben sana vereyim.
İkimiz oynayalım mı?
Tabii.
Au.
Bak.
Yanlışlıkla yanlışlıkla.
Baykuşuna bak.
Şunun güzelliğine bak ya.
Yanlışlıkla baktım ya.
E bak, bas bas.
Kuzey bir gelsene, şunu bir mıncıklayalım.